A B C D dikdörtgeninin ağırlık merkezi G noktası, E noktası C D üzerinde bir nokta, F noktası da B C üzerinde bir nokta olmak üzere E ve F noktaları belirleyiniz. E G, G F'ye diktir. D E de F C'ye eşit ve bunlar da bire eşittir. E C yedidir. Yukarıdaki verilenlere göre E G uzunluğu kaç santimetredir diyoruz. Şeklimizi şöyle oluşturalım arkadaşlar, bakınız. Burada G'den şöyle D C'ye bir dik çizelim arkadaşlar. Bir tane de B C'ye çizelim gençler. Bakınız. Ne yaptık? Burada bir dik çizdik. Buradan da bir dik çizdik arkadaşlar. Buraya Y dersek bakınız. Y artı bir oldu değil mi? Şurası da Y artı bir olacak. Burada bir dikdörtgen oluştuğu için. Peki ne yapmış olduk? Buradan çizdiğimiz dik aslında D C'yi iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla sekizi ikiye bölersek dört olur. Yani şuraya üç kalır. Şuraya da dört kalır. Dolayısıyla burası da dörttür. Peki açılarımıza bakalım şimdi. Şuraya A dersek. Bakınız doksan olduğu için şurası B'dir. Bu sefer de şurası doksan olduğu için bakın şöyle doksan olduğu için burası yine A'dır. Dolayısıyla buraya da B kalacaktır. Bakın burası da alfa A artı B doksan olduğu için burası da B olur. Yani şu üçgenle şu üçgen benzer üçgenler oldu. A'nın karşısı Y, burada A'nın karşısı üç eşittir. B'nin karşısı dört, burada B'nin karşısı Y artı birdir. Dolayısıyla Y çarpı Y artı bir eşittir üç çarpı dört oldu. Yani ardışık iki sayının çarpımı. Bakın yine ardışık iki sayının çarpımı olarak çıktı karşımıza. Buradan Y'yi üç olarak buluruz. Y üç ise sevgili gençler burası da ne oldu? dört oldu. O zaman şu üçgende, şu dik üçgende bakın şurada üç, dört, beş üçgeni çıkar karşımıza. Yani x beştir. Cevabımız A'dır.